Hocam, selamünaleyküm.
Aleykümselam Hicabi. Ne oldu yine böyle köşe bucak gizlendiğine göre sorun var. Sor.
Aynen öyle hocam. Nasıl bildiniz?
Bilirim ben Hicabi, bilirim. Hocayım ya. Haydi sor.
Hocam, astral seyahat caiz midir?
Heh. Ney?
Hocam böyle bir şey varmış. İnsanlar uyurken ruhları bedenlerinden çıkıyormuş, istedikleri yere uçarak gidebiliyorlarmış hocam. Sonra dolaştıktan sonra dönüp tekrar bedene giriyormuş hocam. Buna astral seyahat deniyor. Caiz midir hocam?
Allah Allah Hicabi ya. Ruhunu bedeninden ayırtıp ne geçecek eline? Markete mi yollayacaksın ekmek al diye? Ne bileyim devri alem mi yaptıracaksın? Nedir derdin yani?
Yok hocam ondan değil de belki memlekete falan giderim diye düşündüm.
Evladım memleketine ruhunu yalnız niye gönderiyorsun? Bedenini de yollasana beraber gitsinler. Allah Allah.
Hocam hani kaç saat çeker diye hesaplamak adına şey yaptım.
Hadi Hicabi hadi. Astral mastral bunlarla yorma kafanı. Gözünü seveyim yani. Ruh bedenden ayrılır mı oğlum?
Ayrılmaz mı hocam?
Ayrılmaz Hicabi. Ayrıldığı zaman zaten ölmüşsündür. Öldüğün zaman geri dönüş de yok zaten.
Ee, yani hocam onay veriyor musunuz? Caiz değildir diye yazıyorum ben buraya.
Yaz Hicabi yaz. Caiz değildir. Onay veriyorum.
Caiz değildir.
Hı.
Allah razı olsun hocam.
Allah senden razı olsun Hicabi. Hadi iyi günler.
Sağ olun hocam. Maşallah ansiklopedi gibi. Bilmediği şey yok. Allah'ım başımızdan eksik etmesin seni.